Gerçekten çok ciddi, hem fizikli hem kapasiteli genç çocuklarımız var. Hepsi de Türkiye Ligi'nde bu sene şans buldu. Çok da iyi oynadılar. Hatta bazıları inanılmaz yerlere çıktılar. Hepimizi şaşırttılar. Bu yalnız bizim ülkemizde değil, Avrupa ve dünya voleybolunda da izlendi bu çocuklar. Biz de bu çocukları alıp bir takım oluşturduk. Çok genç yaşta A milli takıma giden, yeni giren A milli takıma en az 10 tane oyuncu var. Çok güzel bir şey bu. Çok heyecanlılar, çok istekliler, çok çalışıyorlar. Tabii eksiklerini tamamlayıp onları iyi bir yere getirmek istiyoruz. Yani onların bir takım kafalarında hayalleri var ama benim hayallerimde de onlar var. Yani benim de bir hayalim var yani. Benim de hayal kuruyorum yani. Veyahut da hayal kurmazsan gerçeği yakalayamazsın gibi söyleyeyim ben sana. Ondan sonra ben bu çocuklarla beraber Avrupa Şampiyonası öncesi Golden League'de bir hazırlık olarak görüyorum. Ama apoletimizde şampiyonluk var, Golden League şampiyonluğu var. Bunu da devam ettirmek istiyorum. Ona inandırıyorum çocukları. Arkasından Avrupa Şampiyonası'nda da hazır gelsinler, orada oynayarak güvenle gelsinler. Ve de olimpiyatlara götürsünler bizi. Yani bu jenerasyonu götürme şansı var. Yani çünkü kafa olarak da çok taze beyinler, çok taze fizikler. Yani işliyorum kafalarına. Bütün ekip olarak anlatıyoruz. Olimpiyada gitmezsek olmaz. Olimpiyada gitmemiz lazım. Nasıl gidilir? Bu şekilde gidilir. Ben üniversite olimpiyatlarına çok gittim. Hatta orada şampiyon da oldum yani. 2005 yılında İzmir'de üniversite oyunlarında, üniversite olimpiyatlarında dünya şampiyonu olduk. Olimpiyat şampiyonu olduk. İnanılmaz bir duygu. O çocuklara onu anlatıyorum. Onların da yaşaması lazım. Ama bu gerçek birinci organizasyon. Dünyadaki en büyük organizasyon olimpiyat. Her sporcunun rüyası oraya gitmek. Benim de böyle bir hedefim var.